Aman teyze içemem.
Belediyenin yapmış olduğu işlerden memnunuz. Bulunmasını devam etmesini isteriz. Kendin getirirsen, götürürsen 8, ben öyle alacağım. Ya onlar getir götürürse 10, dışarıdan getir götürürlerse 12. Öyle oluyor. Bende 70 dönüm yeri var. Mahsulün olduğu yılın 4-4,5 tona çıkarım yağ olarak. Perakende satıyorum, toptan satıyorum. İşte Poyraz yağcılığı var, oraya veriyoruz. Toptan gelip alanlara veriyoruz. Vallahi gidişat iyi. Biz bu daha bir ay evvel ben 60 liradan yağ verdim mesela. Çıkmış 80. Geçen güne 80 verdik. Şimdi 90 devam ediyor bak. İyi yani toplanır. Eskiden biz bunların daha kötü günlerini gördük. Akşama kadar çalıştığımız mahsulü yevmiyemizi karşılamazdım. Şu an iyi yani, fena değil. Daha da giderse iyi olur. Çünkü üretici kalmadı. Üretici geri döndürmek için böyle bir teşvikler bulunması gerekir. Daha da yatırım yapabilmek için devletimizden, milletimizden bir teşvikler olması gerekir. Gençliğin gelmesi için. Üretici olarak genç benim, 57 yaşındayım.
Ben Seferihisar'da ikametgah ediyorum ama aslında yaşım 50, Beyler Köyü'ndeydim. Köyümüz ne yazık ki Yani geçim sıkıntısına düştüğü zaman her iki tarafımızı baraj aldı. Zeytin daha düne kadar para yapmıyordu. Ama bu seneler, geçen yıllar iyiydi. Allah bereket versin. Yani belediyemizin verdiği hizmetinden, fabrikasından çok memnunuz. Verimi çok güzel. Yağı çok güzel. Yani olabildiği kadar bizleri memnun etti. Biraz da fiyatlar böyle güzel giderse daha da memnun olacağız. Allah'ın izniyle yani her şeyin altından kalkacağız dediğin gibi kalkacağız yani. Daha da güzel günler bizi bekliyor. Sezonda yani verim iyi olursa 2 tona, 3 tona kadar zeytinyağı alabiliyoruz. Ama bu sene verimin gıt olduğu bir zaman yani 500 ile 1 ton arasında yağ korur. Ama verim güzel olursa bu 3 tona kadar çıkar. Kimi arkadaşlarımızın zeytinliği boldur. Onlar 5 ton, 6 ton olabilir. Ama bizim zeytinlerimiz az. Atalarımız Allah razı olsun yani o kadar bırakmışlar. Biz de bakıyoruz, memnunuz. 500, 1 ton civarlarında yağ alabiliyoruz. Yağımız kalitelidir. Yani Ege'nin belki en güzel yağı Beylerköy'ün yağıdır. Yani güzeldir. Verimi, her şeyi güzeldir. Yani buraya gelip tatmalarını, ne bileyim fabrikalarımızı görmesini herkesin isterim yani.